Merhabalar değerli SuperHaber izleyicileri. Sevgili Metehan Demir'le birlikteyiz. Metehan Bey, iyi haftalar.
Herkese iyi haftalar Barış. Sevgiler, selamlar.
Kar yağışıyla başlayacağız herhalde haftaya. İstanbul'da da kar var. Sizde de kar var sanırım Ankara'da. İyi oldu ama.
Evet. Vallahi iyi oldu. Yani barajların durumu ortada, su rezervlerinin durumu ortada, tarım alanlarının ihtiyacı ortada, çiftçiler kan ağlıyordu. Ben bizim Edremit'ten de biliyorum, zeytin bekler Kasım, Aralık, Ocak'ta böyle yağmur, onlar kan ağlıyordu.
Tabii.
O açıdan iyi oldu ya. Herkese yarasın, faydası olsun.
Evet, yani geçen de söylemiştik bu yağışlar gelirken sokaktaki kimsenin, hiçbir canın, hiçbir canlının başına bir şey gelmeden, bir sıkıntı olmadan bugünlerde o barajlarda dolar umarız.
İnşallah.
Şimdi bugün ne konuşacağız? Hakikaten çok dikkat çekici bir başlık var önümüzde. Türk Silahlı Kuvvetleri son dönemin hakikaten en kapsamlı kış tatbikatına hazırlanıyor. Milli Savunma Bakanlığı duyurdu. Bu tatbikata Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin unsurları da katılacak. Bu da açıklandı. Tatbikatta tank bölükleri, topçu bataryaları, keskin nişancı timleri, Özel Kuvvetler Komutanlığı personeli, komandolar ve helikopterler görev alacak. Tarih olarak da 1-12 Şubat tarihlerinde Kars'ta gerçekleştirilecek. Birkaç detay daha vereyim, üzerine konuşalım sonra. Birleşik Müşterek Fiili Atışlı Tatbikatı Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri unsurlarında katılacağını söylemiştik. Tatbikatla müşterek harekatın icrası konusunda işbirliği ve koordinasyonun sağlanması, envanterde bulunan, envantere yeni giren veya savunma sanayi firmalarınca geliştirilmekte olan harp, silah ve araçların performanslarının da denenmesi amaçlanıyor. Şimdi hakikaten dikkat çekici bir hazırlık var. Gerçekten de çok kapsamlı bir tatbikat var önümüzde. Biraz bunu anlatalım isterseniz. Bu kış tatbikatı neye hazırlık? Azerbaycan unsurlarının katılıyor olması çok dikkat çekici. Özellikle bu son Karabağ mevzusu sonrasında. Biraz isterseniz böyle genel bir değerlendirmeyle başlayalım.
Şimdi bu savaş provası gibi bir tatbikat. Ama bu demek değildir ki Türkiye ve Azerbaycan beraber bir savaşa hazırlanıyor. Bir yerle ilgili kötü niyete işte hazırlanıyor, şu olacak, bu olacak. Asla öyle bir şey değil. Bazen dosta güven, düşmana korku vermek amacıyla bazı tatbikatlar özellikle yapılır sevgili Barış. Yani biz muharip güç anlamında, savaşa hazırlık anlamında her şeyimizi tamamladık. Bu konuda eğer herhangi bir şey yeltenmek isteyen herhangi bir şey varsa, bir ülke, bir yapı, bir oluşum varsa buna karşı ayağını denk alsın mesajıdır bu. Bu tatbikatı da bu açılardan okuyabiliriz. Bu soğukta, bu zorlu hava koşullarında, bu zorlu coğrafyada bu tatbikatın aktörleri açısından bakıldığında Türkiye ve Azerbaycan tarafından birlikte gerçekleştirmesinin çok ciddi anlamları ve mesajları var. Bu özellikle senin dediğin gibi Ermenistan'ın o terör saldırıları sonrasında ne yapıyoruz? Ben onu özellikle hep altını çiziyorum. Ermenistan'ın bir savaşı değildi o. Terör, alçakça masumları, sivilleri katlettiği terör saldırısıydı.
Hı hı.
Azerbaycan'ın işgal ettiği topraklarında, Azerbaycan'ın hakkı olan topraklardan Türkiye'ye, Azerbaycan'a yaptığı saldırılar olarak görülüyordu. En ağır şekilde dersini aldı. Ama sonrasında şimdi bu tatbikatı neyle birleştirmek lazım? Bu tatbikatı Türkiye-Azerbaycan arasındaki ortak askeri tatbikatı Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Sayın ilham Aliyev, Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın beraber katıldığı o ortak törenle birleştirmek lazım. O ortak törende görüntüler neydi hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Türkiye ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri beraber iki bayrak altında Azerbaycan'da Bakü'de bir geçit töreni gerçekleştirdi. Ve iki cumhurbaşkanı da, iki ülkenin lideri de bu geçiş töreni birlikte izlediler. Yani bu ne demek? Artık Türkiye ve Azerbaycan ilişkileri yeni bir eksene girdi. Bu konuda o açıdan aklından Azerbaycan'a, Türkiye'ye, Türkiye ve Azerbaycan'ın ortak dostluğuna müdahale edebilecek herhangi bir zihniyet varsa işte bu tatbikat buna yanıt olarak yapılıyor. Beyler, hiçbir değişiklik yok. Biz buradayız, çok daha güçlü ve el eleyiz anlamında. Sevgili Barış, nedir biliyor musun? Bizim bazı kavramları ortaya açıkça koymamız lazım. Birincisi, Türkiye-Azerbaycan kardeşliği bir zorlu, en zorlu süreçte, yani yaşanan bir saldırı sürecinde Ermenistan'ın hatta perde arkasında sevgili Barış, Fransa, Ermeni diasporası ve Rusya, hatta bazı ülkelerinde bulunduğu bir zorlu süreçte Türkiye ve Azerbaycan'ın sınanmış kardeşliğidir. Bundan sonra bu kardeşlik stratejik kardeşlik haline gelmiştir.
Hı hı.
Kardeşim, kardeşim falan <laughs> dersin günlük hayatta ama çok örneklerini görürsün etrafında. Sana kardeşim diyenlerin ya da arkadaşların, ülkelerin başına gelenlerde zorlu bir dönemde ya kardeşiz de işte bir yere kadar bizim de durumumuz ortada denir. Türkiye herkesi, tüm ülkeleri karşısına alma pahasına zerre düşünmeden kardeşi Azerbaycan'ın yanında yer almıştır ve el ele bu Ermenistan'a perde arkasındaki aktörleri de saydık. En ağır şekilde ders verilmiş ve Dağlık Karabağ'ın ciddi bir bölümü de tekrar Azerbaycan'ın hakkı olan bölüme, kendi topraklarına geçmiştir.
Hı hı.
Evet, daha kalan yerler var ama bu çok ağır bir derstir. İşte bundan sonra bunun adı strateji. Aynı zamanda bugüne kadar bu tatbikatla bu daha da perçinlenecektir. Bugüne kadar Türkiye-Azerbaycan kardeşliğinde Her şey denenmemiş ama tarihten gelen çok derin bağlarla devam etse de şimdi denenmiştir. Tüm dünyada <clears throat> örnek olarak bir ders olarak kayda geçmiştir. Ama asıl nokta bundan sonra Türkiye'nin Azerbaycan'la ilişkileri ekonomik, ticari, stratejik, askeri, kültürel, diplomatik, ekonomik her açıdan gelişirken artık diğer aktörler de dışarıdan Türkiye-Azerbaycan arasındaki ilişkiler eksenine daha farklı bir gözle bakacaktır. Bu Kafkasya coğrafyası için de geçerlidir.
Evet. Hı hı.
Bu geniş global eksende bakılan diplomasi perspektifi için de geçerlidir. Yani Türkiye ve Azerbaycan çok net olarak bundan sonra beraber yürüdüklerinde çok farklı gözlerle izlenecektir. Güzel bir şeydir ama çok daha dikkatli olmayı gerektirecek bir süreçtir. Zaten belki detaylarını konuşuruz ama önümüzdeki dönemde Türkiye ile Azerbaycan arasında çok ama çok enteresan yeni ilişki boyutları da gündeme gelecektir.
Şimdi dediğiniz gibi hakikaten bu tatbikat sadece bizim tarafımızdan değil, başkaları tarafından da dikkatle takip edilecek, izlenecek belli ki.
Evet.
Şimdi orada sözünü ettiğiniz gibi aslında Ermenistan'a ve arkasındakilere, işte Fransa'sı, Rusya'sı, onlara bir mesaj bu tatbikatla veriliyor.
Tabii, tabii.
Diğer yandan dikkat çekici bir şey daha oldu. Milli Savunma Bakanlığı yine bir fotoğraflarla sosyal medya hesabından paylaşımlarda bulundu ve Mavi Vatan'da da bir anlamda bu kez bu tarafta da Yunanistan'a ve yine arkasındakilere önemli bir mesaj da vermiş oldu. Şimdi dikkat çekici o. Milli Savunma Bakanlığı Amfibi Görev Grup Komutanlığı'nın eğitim görüntülerini sosyal medya hesabından paylaşıyor. Kara ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın da destekleriyle Ege Denizi'nde gerçekleşen eğitimler bunlar.
Doğru.
Hakikaten çok dikkat çeken kareler. Bir de mesaj var orada. Şöyle yazmışlar. Amfibi Görev Grup Komutanlığı tarafından amfibi harekatın tüm safhalarını içeren eğitimler Kara ve Hava Kuvvetleri Komutanlığımızın da destekleriyle Ege Denizi'nde icra edildi. Şimdi bir tarafta bu paylaşımlar, eğitim görüntüleri Yunanistan'a doğru bir mesaj. Bu tarafta da Ermenistan'a ve arkasındakilere yönelik bir mesaj. Biz zaten bunu sizinle hep konuşuyorduk hatırlarsanız. Hani biz Suriye ile uğraşırken, işte Libya ile uğraşırken bir bakıyorsunuz oradan Ermenistan'ın terörist saldırıları, Türkiye oraya da bakmak zorunda kalıyor. Bir bakıyorsunuz bu tarafa adamlar işte canları sıkıldıkça ne yapıyorlar? Botlara binip adalara gidiyorlar. <laughs> Silahsız olması gereken adalarda askerlerle beraber poz veriyorlar. İşte bir gece yatıp bizim kıyıları falan seyrediyorlar. Hakikaten Türkiye bir cephede değil pek çok cephede aslında ve ne kadar güçlü bir ülke olduğunu da her cepheye anında müdahale edebileceğini, her cephede gözünün olduğunu, her yeri takip edebildiğini de aslında böylelikle göstermiş oluyor sanırım, değil mi?
Bunu çok güzel özetledin. Çünkü neden biliyor musun?
Şimdi bunların tuzu kuru. Ermenistan, Yunanistan, bunlar yani işleri güçleri yapacak başka meseleleri olmadığı için Yunanistan işte dediğin gibi gidiyor adada yatıyor. Oradan dürbünle Türkiye'ye bakıyor. Biz ona dürbünün daha iyisini gönderelim. Hatta buradan çekip fotoğrafları biz gönderelim Türkiye'ye uzaktan. Hani bunlar böyle 1800'lerde gemi kaptanı uzaktan bakar korku verir filmleri var ya, böyle çok komik. O dürbünle Türkiye'den neyi göreceksin, neyin planını yapacaksın? Yani bunlar tabii aciz içindeki hareketler. Yunanistan'da komutanlar bunu yapıyor. Çünkü onların varoluş sebebi Türkiye.
Öyle.
İç politikalarında politikacıların varoluş sebebi Türkiye. İş güç yok. Öğleden sonra zaten biliyorsun siestaları var. Yatıp uyuyorlar, dükkanları <laughs> kapatıyorlar. Avrupa Birliği'nden borçları alıyorlar. Sonra bende para yok, ödeyemiyorum galiba diyorlar. Şimdi bunu dediğin zaman Türkiye'de ne diyorlar biliyor musun? Türkiye'nin ekonomik durumu çok daha mı iyi, bilmem ne mi falan. Ne yapıyorsun sen ya? Yunanistan'la mı ülkeni yarıştırıp Yunanistan'a karşı küçük duruma düşmeye mi çalışıyorsun? Türkiye bu kadar dinamiklerle, bak sana ben sayayım kardeşim, sen Türkiye'yi küçümsüyorsun da Libya'da, Suriye'de, Irak'ta, iç güvenlik harekatlarında, Ege'de, Doğu Akdeniz'de, Somali'de, Arnavutluk'ta, Kosova'da, Afganistan'da, Katar'da, Bosna Hersek'te, dünyanın birçok coğrafyasında Türk askerlerinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığı var ya. Sen bunun nasıl bir maddi ve manevi fedakarlıkla yürütüldüğünü ve buna kaç ülkenin dayanabileceğini düşünüyorsun? Kaç ülkenin dayanabileceğini düşünüyorsun? Sen Suriye'ye ve Libya'ya helal hoş olsun, ulusal güvenlik meselesidir, bunu hesap yapmaz ama nasıl bir maddi fedakarlık yapıldığının farkında mısın? Ve bunun ne kadar zorunluluk içinde yapıldığını ve ne kadar başarıyla gerçekleştiğinin farkında mısın? Bunları görmezler. İşte bizim orada ne işimiz var?
Hı hı.
Bizim de durumumuz çok mu parlak? Bilmem ne. Sen Libya'yı tutmazsan Suriye düşüyor. Suriye'yi tutmazsan senin iç güvenlik harekatında büyük darbeler yiyorsun. Irak'ta Türkiye'nin 25 tane belki daha fazla ileri üst noktası var biliyor musun? Karakol değil ha, 3-5 askerin olduğu gözetleme noktası değil. Üst noktası Barış'cığım. Kandil'in ağzına. Bunlar şeyle mi sanıyor? Ya cikletle falan mı dönüyor sanıyorsun? Ya da yani su, iki bardak su harcayınca falan böyle bir şey yok. Bunu da dediğin zaman o zaman çekilelim. Çekilemezsin.
Hı hı.
Oradan Irak'ın içinden çekildiğin zaman adam senin gelip şehir merkezinde eylem yapıyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu söyledi. Bunlar gerçek rakamlar. Senin benim gözüm boyamak için değil. 300'ün altında indi terörist sayısı. Yurt içinde. Yurt dışında da Türkiye gerek sosyolojik, gerek istihbari, gerekse terör operasyonu anlamında birçok noktada bastırıyor ki orayı da bozsun diye.
Hı hı.
Irak ve Suriye'de katılımları örgütü azaltsın diye. Şimdi bunlar olurken ama bu mu? Yok Yunanistan öyle ama biz ondan daha. Sen Türkiye'nin yaptıkları, harcadıkları, fedakarlıklarıyla Yunanistan, ya Yunanistan bunun onda birini yapsın. Samimi söylüyorum, 250 yıl bir daha belini doğrultamaz. Zaten doğrultamıyor da. Bunlara bir vicdanla bakmak lazım. Tamam ya, Türkiye'nin ekonomik sıkıntıları var.
Düzeltilmeye çalışıyor. Ben Naci Ağbal'la Lütfü Elvan'a da gerçekten itimat ediyorum. İyi şeyler yapacaklarını düşünüyorum. Ama kendimi sürekli aşağılama, sürekli aşağılama. Biz ne iğrenç bir ülkeyiz. Ay yazıktır, günahtır ya. Vallahi yazıktır. Kime yazık biliyor musun? Ankara'daki devlet büyüklerinden ziyade o Gabar'da, Cudi'de, Afrin'de, İdlib'de görev yapan evlatlar var ya, onlara yazık.
Evet.
İnanır mısınız, işlerinde belki sizlerden daha muhalif isimler bile var ama onlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti bayrağının dalgalandığı yerde devlete hizmet etme aşkıyla orada görev yapıyorlar.
Tabii.
Karıştırmayalım olur mu siyasi kutuplaşmayla bu polarizasyonu? Bunlar gerçekten çok önemli. Yani çok defalarca gittiğim için de görüyorum. Pırıl pırıl evlatlar var. Onları lütfen motivasyon anlamında zedelemeyelim, morallerini bozmayalım.
Peki Metehan Bey, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Haftaya böyle başlıyoruz. Şimdi hafta sonu da artık yeni başladık. Cuma günü 12'de değil mi? 12'de herhalde. Saatte bir değişiklik olmaz. Değişiklik olursa onu şey yaparız.
İnşallah 11.30, 12, yarım o civarlarda ama haber vereceğiz inşallah. Yani gelirlerse değerli izleyiciler oluruz.
Canlı yayında olacağız. Canlı yayında haftayı bitireceğiz.
Barış,
Buyurun.
son bir şey.
Tabii.
Sokak hayvanları ile ilgili istersen çağrıyı sen yap. Biz biliyorsun kar yağdığı zaman da durumda bir hassasiyet olmasını istiyoruz.
Evet.
Sen söyle istersen.
Ya işte az önce başlarken de söyledik ya, hani bu yağışlar çok güzel, ihtiyaç var. Çünkü barajların dolması gerekiyor. Su meselesi çok önemli ama ne dedik? Sokaktaki kimseye, yani canlılara, hiçbir canlıya aman zarar gelmesin inşallah. Bunun için de bizim yardım etmemiz gerekiyor. Çünkü onlara yardım edebilecek kimse yok. Kediler, köpekler, sokaklarda kuşlar biliyorsunuz. Özellikle kediler, köpekler, sevgili takipçilerimiz, sevgili izleyicilerimiz aç kaldıklarında böyle soğuk havalarda ancak 2-3 gün yaşıyor biliyorlar, ölüyorlar. Açlıktan ölüyorlar, donarak ölüyorlar. Dolayısıyla hep Metehan Bey de söylüyor, ben de hatırlatıyorum. Böyle küçük poşetlerde zaten şimdi o da güzel bir alışkanlık oldu aslında. Satılıyor 1 lira, 1,5 lira. Çok ucuz, çok az maliyetli sokak hayvanları için, dostlarımız için küçük paketlerde kuru mamalar var.
Aynen.
Onlardan yanımıza alırsak, geçerken sokaklarda bırakırsak böylelikle onların da yaşamasına biraz yardımcı olmuş oluruz.
Süper.
Bizim yardımımıza ihtiyaçları var çünkü. Ben bizim izleyicilerimizin de bu konuda duyarlı olduğunu biliyorum. Mesajlarından, yorumlarda görüyoruz. Lütfen bir kez daha hatırlatmış olalım. Onlara sahip çıkalım, yardımcı olalım.
Var ol Barış'cığım, sağ ol.
Siz de çok teşekkür ediyorum bir kez daha. Cuma günü canlı yayında o zaman buluşmak üzere diyelim. Şimdiden iyi haftalar.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere diyelim. Değerli izleyiciler, sizlere de iyi haftalar.
Herkese iyi haftalar.
Çok teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Lütfen yorumlarınızla, yine sorularınızla, beğenilerinizle, eleştirilerinizle bize katkıda bulunmaya devam edin. Ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.